Laiklik, devlet dine karışmaz. Peki, madem devlet dine karışmaz idi, niye camimi kapatıyorsun? Niye Allahu Ekber sözüme karşı çıkıyorsun? Niye giyimime karşı çıkıyorsun? Sana bir zararı mı var? Niye bana hakaret ediyorsun? Niye bana efendim yobaz diyorsun? Hani devlet dine karışmazdı? Şunu bana tarif eder misin? Sen bu kuralı koyuyorsun. Kendin koyuyorsun, kendin uygulamıyorsun. Müslüman değilsin. Diyorsun ki şu gavurluğu uygulayacağım. Buyurun uygula. Onu da uygulamıyorsun. Bunlar farklı bir şey. Bunlar farklı bir şey. Kendi gavurluklarını uygulasalar işimize yarayacak. Allah ebediyen gün yüzü göstermesin ya. Şu mübarek saatte ya. Allah bu ihtilalcilere gün yüzü göstermesin ya. Ne olur Allah'ım ya, ne olur. Bezdik, usandık. 6 defa ihtilal, ihtilal, ihtilal. Hepsi dine efendim taarruz içindir. Ülkede din düşmanlığı var arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bu ülkede din düşmanlığı var. Ve o din düşmanlığı vatan hainliğine götürüyor. Bu işin başka izahı yok. Vatan hainliğine götürüyor. Avrupa'da bir yürüyüş yapılıyor. En azılı oradaki komünistler vesaire kendi bayrağını taşıyor. Yine Almanya ise, İtalya ise, İsviçre ise, İngiltere ise, Amerika ise. Bu ülkedeki efendim din düşmanlarına bakıyorsun, başka bir çaput taşıyor. Ya Allah aşkına sen ülke bayrağını niye taşımıyorsun? Sen bu ülkede yaşamıyor musun? Ülkemizin böyle bir din düşmanları vatan hainliği durumuna dönüştüler. Allah şerlerinden bu ümmeti kurtarsın. Bak teröristlerle kol kola dağlardan talimat gönderiyorlar. Artık sığmıyor bazı şeyler. Hak geldi, batıl zayi oldu. Ya Rabbel Alem ne olur. Ya Rabbel Alem, din adına kazandığımız şu bir, iki olsun, üç olsun, dört olsun devam etsin. Konu geldi, söylemeden geçemeyeceğim. Açıkça söylüyorum. Ali Haydar Efendimiz, evladım Mahmut siyasi taraf olma demiş. Açık konuşacağım. Siyasi taraf olma. Bizim bir siyasi taraf olmamız mümkün değil. Biz net olarak Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben din kardeşimi severim. Dinime, vatanıma, ezanıma, bayrağıma faydalı olmaya çalışıyor. Ahkam-ı din kaldırılmış, gayri ahkami yapı getirilmiş. Bu yapı içerisinde dine serbestlik sağlıyor diyelim. Hadi biraz kapı açıyor. Menderes, yanında dururuz. Taraf olmayız. Menderes idam edildi. Menderes'in işte o siyasi yapı masonların eline kaldı. İsimle gideceğim. Sonra dine, vatana faydalı olmaya çalıştı. Ahkam-ı din yok ortada. Ülke ahkam-ı dinin şeyi değil. Bizim talebimiz dindir. Dinin kendisidir. Özal geldi. Onu da zehirlediler. Eğer orada kalsaydık ondan sonra masonlara kaldı. Bak isimle gidiyorum. Bir siyasi taraf olamayız. Olsak o zaman körü körüne orada kalırız. O zaman gavurların oyuncağı olur. Bizim derdimiz dindir, din. Bu dini mübin İslamiye faydalı olmaya çalışandır. Sonra Erbakan geldi. Allah ona da rahmet eylesin. Eğer şimdi orada kalsaydık Berat gecesi onun yolunun kapısında Berat gecesi şampanya patlattılar ve dinimize hakaret edildi. Ben yorum yapmıyorum. Bu manada en çok bize saldıranlar o yapı.
İnanılmaz taarruz ediyor. Senin başka düşmanın yok mu Allah aşkına ya? Niye bana saldırıyorsun ki? Sen niye bana saldırıyorsun? Konuşmalarımda en feci saldıranlar onlar. Niye saldırıyorsun bana? Gavurun koluna girmişsin bana saldırıyorsun. Müslümana düşmanlık yapanın adresi bellidir. Benim hayatım boyunca üzerine durduğum şey Allah beni iman ehlinden ayırmasın. Efendim filanca peygamberlerde ismet sıfatı, günahsızlık vardır. Peygamberin dışındaki isim verdim, şimdi yine isimle gideyim. Menderes'te yanlışlar var. Özal'da yanlışlar var. Erbakan'da yanlışlar var. Reis'te yanlış var. Bunlar insan ya. Bunlar din değil ki. Bunlar dinin örneği değil ki. Dinin örneği İsmail değil ki. Dinin örneği İsmail Ağa değil ki. Dinin örneği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Buna uymaya çalışan, bu yolda yürümeye çalışan veya bu hususta bana bir kapı açıyor. Öbürü ezanımı susturuyor, camimi kapatıyor, Kur'an kursumu kapatıyor. Ortada biz şeriattan, dinden bahsetmiyoruz ki. Ahkamı din. Erbakan geldi de din mi geldi? Sen dinsizlerle beraber bu memlekete din mi getireceksin? Hangi yoldan bahsediyorsun? Ya git Allah aşkına ya. Allah sefihlerden, beyinsizlerden bizi kurtarsın. Açık açık söylüyorum. Biliyorum tepki alacağım. Zaten alıyorum. Ama bir tane bir tane dinimiz var ya. Siyasetle din gelmez. Dini getirecek olan Müslümanlar özellikle din adamlarıdır. Günümüzün Müslümanları ve din adamları dinde halis değiller. Onun için gavurlar da korkmasınlar. Bunlar şeriatı meratı getirir diye böyle bir telaşeleri de olmasın. Açık açık söylüyorum. Müslüman Müslümana dalaştıkça gavurlar köçek gibi oynayabilirler. Bu Müslüman toplumundan bilmiyorum ne çıkar. Kimse bana darılmasın. Müslüman Müslümanla uğraşır mı ya? Müslüman Müslümanın kalbinde kini olur mu? Nereye gidiyor bu iş? Allah son nefeste iman nasip eylesin. Samimiyetinize güvendiğim için bunları söyledim. Allah Celle Celaluhu bizi din dertlisi eylesin. Ben itiraf ediyorum. Biz Firavun'un sarayında dahi Musa Aleyhisselam'da yaşasaydık, Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, o zaman Tevrat derdik. Peygamberim Musa Aleyhisselam derdik. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Firavun'un etrafındayız. İslam'ı hakim kılamıyoruz. Ben inancımdan sorumluyum. İnancımı uygulayabilecek arkadaşlar bulurum. Onlarla yol almaya çalışırım. Uygulayamıyorsun. Uygulanmıyor zaten. Erbakan'dan şeriat gelmedi bu memlekete. Sadece din adına bu gayret var bunda. Biz ne şahısların ne siyasi oluşumların yanında durmayız. Bir anda işin başındaki değişince işler farklı tarafa gidiyor. Biz dine tabiiz. Ali Haydar Efendimizin büyük kerameti burada çıkıyor ortaya. Şimdi kim var? Dinime, vatanıma, ezanıma, bayrama kim saygı gösteriyor? Ha, onun yanında dururuz. Durmak mecburiyetindeyiz. Öbürü dinsiz, öbürü terörist, öbürü eşkıya. Bu kadar basit. Karar senin arkadaşım. Bana kızma. Veya bunu ben fikir olarak söyledim. Ali Haydar Efendimizin bana öğrettiği, ben Ali Haydar Efendi'yi üstad kabul ediyorum. Ben onu kendime rehber ediniyorum ve onun efendi buyruklarını, Üstadım Mahmud Efendi'ye buyruklarını kabul ediyorum ve ben böyle inanıyorum, böyle düşünüyorum. Bana hakaret etme, ben sana hakaret etmiyorum. Ha sen de gidersin gavurlarla beraber iş yapacağını düşünüyorsun. Buyurun yap. Dünyada da ahirette de beraber olursun inşallah. Heh. Allah da beni sevdiklerinde beraber eylesin inşallah.
Ben sizi seviyorum, sahabeyi seviyorum, Resulullah Efendimiz'i seviyorum, iman ehlini seviyorum. Hatasıyla beraber din kardeşlerimi de seviyorum. Daha açık ne söyleyeyim ya? Bir isim vermediğim kaldı yani ya. Açık söylüyorum. Batıldaki hakka gelir, hakka sırtını dönene Allah hidayet etmeyeceğim diyor. Onun için hakka sırtını dönen, Müslümanlara sırtını dönenin tekrar buraya gelmesi mümkün değil. Onlar açı olarak açılır, Berat gecesi de şampanyaları patlatırlar, öyle patlata patlata giderler. Allah akıl fikir versin. Hiç bana dalaşma. Hiç bana dalaşma. Kendin gidişat. E işte burada hata var, kusur var, yanlış. Ben demedim ki şeriat. Ben dinin kendisine talibim. Anlatamıyorum herhalde sana. Ben dinin kendisine talibim. Benim derdim dindir. Bir defa hayat yaşıyoruz. İmanımı ikrar ediyorum. Lütfen ulemanın kanı zehirlidir. Tekrar ediyorum. İlim ehline dalaşanların akıbeti muhakkak ve muhakkak dinsiz olarak ahirete gitmektir. Bir araştırın göreceksiniz. Benden söylemesi. Ben ulemayım demedim ama ulemanın yolundayım. Zerre kadar imanımdan ve dinimden tereddüdüm yok. Ve kalbimdeki efendim atan damarlara giden kan dışarıya çıksa la ilahe illallah'tan başka hiçbir şey dışarı çıkmaz. Zerre tereddüdüm yok. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Allah ülkemizi şeriatta, tarikatta, hakikatte, marifette en büyük önder eylesin. O günleri de göstersin. Allah zalimlere fırsat vermesin. Ve kul ca'el hakku ve zehakal batıl innel batile kâne zehuka. Batılın aslı yoktur diyor. Allah'ım bize madem duyurdu şu mübarek Ramazan'da, batılın aslı yoksa batılı tekrar gösterme bize ya Rabbim. Bu memleket 100 sene oldu. 100 yıldır batıl içerisinde bocaladık, ihtilal, ihtilal, ihtilal. Allah'ım dinsiz, imansız, hain, ezansız, bayraksızlara, vatansızlara, eşkıyalara fırsat verme. Ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım, ne olur şu mübarek Ramazan-ı Şerif bereketine. Dinsiz, imansız, ezansız, bayraksız, eşkıyalara, kötülere, hainlere fırsat verme ya Rabbi. Kendi ülkesini gavura şikayet edenlere fırsat verme ya Rabbi. Kendi ülkesini yerle bir etmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Kendi ülkesine gadredenlere, kendi ülkesine yar olmayanlara fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi dinini, vatanını, ezanını, bayrağını, mukaddesatını, kendi halkını seven insanlara güç, kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alem dinimizin, İslam'ın, Kur'an'ın, mukaddesatımızın selametini bizlere göster ya Rabbi. Son nefeste iman cennetinde cemalle müşerref eyle.